Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Mini World oynayacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce ama Mini World'de Ahmet diye bir hesabımı kaybettim arkadaşlar. O yüzden BAHRİYE YILDIZ hesabına geçtim. Haydi videomuza geçelim. Bu arada aşağıdan videoya like ve yorum yazın. Haydi videomuza geçelim. Woo! Arkadaşlar duyduğunuz gibi Mini World'deki hesabımı kaybettim ve BAHRİYE YILDIZ hesabına geçtim. Bu arada arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi Mini World diyeyim. Arkadaşlar hesabımı neden kaybettim diye sorayım. Arkadaşlar yanlışlıkla Mini World'ü sildim. Hesap da gitti tabi. O yüzden buna geçtim. Ve arkadaşlar hadi videomuza geçelim. Şuraya başla diyelim. Burada tabii ki de ne oynayacağız? Siz karar verin. Tabii ki de buradaki gördüğünüz yeşil haritalı bir yere oynayacağız. Arkadaşlar bu haritayı ben yapmıştım. Eski hesabımdaydım. Ve arkadaşlar hesabımı kaybettiğim için tabii artık bu hesaptayım ve burayı oynayacağız da birisi bana bir davet göndermiş. Haydi başlayalım. Bu harita güzel bir harita. Bunu da ben yapmıştım da pek de fazla iyi yapamadım. Aynı oradaki gibi. Bakın. Mesela buradaki şeyi de aynısı gibi kazabiliyoruz. Burada sandığımız var ama bu işte içine bir eşya koyunca elimize bu eşyayı veriyor. Mesela kazalım. Bakın aynısı ama ben az koydum bunlardan. Mesela şöyle biraz daha kazalım. Karakterim nasıl bu arada söylemeyi unuttum. Şöyle bunu iptal yapıp böyle yapacağım. Hı. Güzel değil mi arkadaşlar karakterim? Ve arkadaşlar bugün... Lan bir git lan. Hemen de dalıyor ha. Gebert. Kim öldürdü lan onu? Şöyle yapalım bunları. Aynı Panda VNK diye bir odaya benziyor. Değil mi arkadaşlar? Güzel bir oda bence. Ben yaptım da. Eski hesapta yapmıştım. Ama o da silindi arkadaşım. Bunlardan çok yapayım çünkü ben bunlardan hem çok gömüyorum. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. <laughs> Çok gömüyorum. <laughs> Çok hemen bitiyor yani. Şuradan hemen biraz daha ben bunlardan yapacağım. Arkadaşlar odadan atınca ne oluyor? Bir dakika ben şunu bir odadan atayım bazılarını. Birisi bana şey göndermiş. Bir dakika şunu odadan atacağım. Ha. Odadan da atabiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Şuradan buraya tıklıyorum. Buraya buradan yani bir tane oyuncuya tıklıyorsunuz. Odadan attı diyorsunuz. Şu an ben kendim atamıyorum. Çünkü oda sahibi benim. Yani şu tarafa doğru gidelim bugün. Şöyle bir yüksek bir yere bir şey yapacağım. Bakın arkadaşlar. Şu yüksek bir yere, tam yüksek bir yere evimi yapacağım. Yüksek olsun.
Odadan atmanıza da siz atabilirsiniz odadan. Ben atıyorum da bazen. Mesela neydi la ismi? Mesela arkadaşlar evimi patlatıyorlar ya bazen. Bazenleri atıyorum onları odadan. Bu arada arkadaşlar o ID şeyimi aşağı şeyleri bırakacağım o ID'mi. O oyundaki UID'im şurada işte. İşte bunu aşağı bırakacağım. Bana istek atabilirsiniz. Hesabımdan da nasıl kaybettik arkadaş, ben anlamıyorum ki. Şey bu şunlardan koymamışım ya. Ne yapacağız arkadaşlar? Burada biraz bir şey geçeceğim. Küreğim de var hem. Bunları bayağı bir uzatsak ne olur arkadaşlar sizce? Hoppala. Şurayı da uzatalım bakın, görüyor musunuz? Şu kısmı uzatalım. Bu ev bitince videoyu da bitirebilirim. Şöyle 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 şöyle. Abi ya ben o kadar çıktım oraya, şimdi düştük yalan. Vallahi düştük. Biraz daha kazalım ki bitmesin arkadaşlar. Kazmakta fayda var da birisi bana istek göndermiş. Bekleyin arkadaşlar. Da istek gönderdikleri buraya nasıl gönderecekler? Ne oluyor lan, ödüm patladı. Bak böyle gidiyor. Aa benim saçımdan takmış, görüyor musunuz lan? <laughs> Aynı benim saç abi ya. Ama şey kız şey giymiş. Abi kız mı ya? Bu kız ama erkek saçı değil mi? Nasıl yani, bu kız saçı mı şimdi? Yo. Sala. <laughs> Ama adama bak yorum yazıyor ya. Ben de şuradan yazabilirim de ya. <laughs> Şöyle yapalım. Şöyle bakın. Buraya arkadaşlar yorumla yazın. Benim karakterimi daha iyi onunki mi? Aman yani benim karakterimi daha iyi onunki mi daha iyi diye bir yorumla yazın bakalım. Onu da bir bakayım. Şöyle çıkalım. Sağ. Sağ ne la? Sağ as. Sağ as. Arkadaşlar şöyle gideceğim. Bakın. Saçlarımız aynı. <laughs> Allah'ım yarabbim. Saçlarımız aynı. Pantolonlarımız aynı değil. Sen kız mısın oğlum? Söyle lan. Kız mısın lan sen? Kız mısın? Bu kız mı lan? <laughs> Şaka yapıyorum. Şunu yapalım da. Bakın içini dolduracağım ben böyle. Bakın görüyor musunuz? Ben böyle bunun içini doldurayım. Acaba içini doldurunca ne olacak? Böyle olacak tabii. Böyle bir sonuç çıkıyor. Şunu da kapatayım da görünmesin. Bir kat daha çıkalım mı? Aynen lan, bunun içini bir kat daha çıkalım.
Şöyle. Arkadaşlar bu erkek saçı değil mi ya? Aynen lo. Lo. Aynen ama lo. Ok atarsa vallahi çıldırırım. Aşağı o kadar çıktım vallahi. O telefondan oynuyor ya da bilgisayardan. Ben bilgisayardan oynuyorum. Oyunu Steam'den alabiliyorsunuz. Ben Steam'den aldım. Oyunun indirme linkini açıklama kısmına bırakıyorum hemen. Oyunu indirip siz de oynayabilirsiniz. Bak var ya. Bir ok at, ben de sana ok atıyorum. Az önce bir ok sesi geldi. Sıkışmayayım lan şurada. Lan. Şunu yiyin de arkadaşlar. Bunu yiyince canınız doluyor. Hop hop. Saat kaç lan? Saati göremiyorum ama. Oğlum bana ok falan atmıyorsun değil mi lan? Vallahi atarım ha. Bir dakika, acaba ok atabileceğim mi? <gasps> Vah! Oha! Attım lan ta yüksekten. Ta yüksekten attım. Arkadaşlar bir yorum yazalım mı? Ne haber lan? Ne haber ne haber yazdım. İyi iyi. Neyse şöyle yapalım. Sen diyor arkadaşlar, sana ne? Diyeyim ben de. Dedim şu anda konuşarak dedim. Ve bu kadar. New York'un kralı Ahmet. Oh. Abo, karnıma bir vurdum acıdı lan. Allah ağrıyor karnım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın da şu amcamız buraya gelme. Gelme lan buraya. Gelme. Gelme yazacağım. Bu arada videoyu beğendiyseniz bir gelsin buraya o. Bir dakika şöyle buraya atlayayım bir. Bakın geliyor ya şimdi. <laughs> Bilgisayardan oynadığım için çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Hoppala. Bakın bilgisayardan çok iyi oynuyorum. He? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Şu anda bir videoda. Arda sen benim videomu mahvediyorsun ya. Hadi arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Haydi bay bay. Sizleri seviyorum. Arda'nın kanalına da abone olun. Mini World'ü indirmeyi açıklama kısmına koyacağım. Bayağı sitesini koyacağım. Bay bay.